Merhaba arkadaşlar, Dizi STG kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gül Masalı dizisinin 3. bölüm fragmanını paylaşacağız. Gonca öğrendiği şeyden sonra Toprağı dinlemeden Arda'nın arabasına biner. Toprak beni dinlemeden öylece gidemezsin diye bağırır. Gonca babasıyla karşı karşıya gelir. Elinde bebek patiği vardır. Bu patik ne? Bu beşik ne? Annem burada mı hamile kaldı der. Gonca Toprağa ben buraya ait değilim diye bağırır. Toprak ise sen buraya aitsin der. Senin kaderin burada, senin yerin der ve susar. Gonca ne benim yerim ne diye sorar. Ne kalacak ne dönecek cesaretim kalmadı diye ağlar. Bu ve benzeri bölümler ve fragmanlar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.